Selamlar dostlar. Hoş geldiniz ve hoş gördünüz. Karşımızda ne var? Bunu yine Telegram'dan bir arkadaş atmıştı bana bu projeyi. Ben biraz test etmiştim. 3-4 gün falan çalıştırmıştım ama bir puan yansımadığını görünce vazgeçmiştim. Fakat sonradan düzeldi. Puanlar yansımaya başladı. Ha dedim, o zaman okey, katılabiliriz diye. Datagram diye bir proje arkadaşlar. İşte yine büyük cümlelerle işte internetin %90'ı 1 milyon insan falan bize hizmet sunuyor. Depin projesi, yapay zekaya, Fabric Network yani inanılmaz bir internet falan hızı sağlayacağız. Ölçeklenebilir olacak falan filan, connectivity falan demişler. Gibi gibi burada tabii ki kendilerini övdükleri falan filan yazılar her zamanki her projede olduğu gibi mevcut arkadaşlar. Bu arada videonun başında da söyleyeyim, bir de airdrop haberi geliyor. Tabii bu airdrop haberini siz alalı çok oldu büyük ihtimalle çünkü bu video bayağı önceden çekilen bir video. Şu an buralarda değilim. Büyük ihtimalle PC başında falan değilim ama şimdiden herkese <laughs> selamlar olsun buralardan da. Bu projeye de bir önce devam edelim. Hemen neye bakıyoruz? CryptoRank'a gelip şöyle bir göz gezdirdiğimizde burada da zaten airdrop onaylı, işte Datagram projesi 11 Haziran'da başlamış gözüküyor. Ödüllü testnet yazıyor burada. Yapmanız gereken aslında çok basit bir işlem var. Eğer Depin projelerini kullanıyorsanız, kendi bir serverınız varsa oraya gidip bunların ufak bir programını kurup arkada çalıştırıyorsunuz. İnternetinizi sömürüyor. Tabii kendi PC'nize bunları kurmamanızı her zaman öneriyorum. Ben yapmıyorum. Şahsen gidip server aldım. Kanalda da zaten Depinler diye ayrı bir oynatma listesi hazırladım. Orada da server nasıl alınır falan filan hepsini anlattım. Burada da yazıyor, 13 dakikada halledersiniz kardeş falan demişler. Şöyle hemen buradan göstereyim çünkü ben programı kurdum. Server tarafından programı size göstereceğim ama nasıl kurulduğunu burada daha net göreceksiniz arkadaşlar. Geliyorsunuz öncelikle şu zaten sayfasına giriş yapıyorsunuz. Datagram, onu da birazdan gösteririm. Klasik Gmail adresinizde giriş yapıyorsunuz. Sonra evet şurada Join Alpha Testnet kısmına tıkladığınızda artık hangi işletim sistemini kullanıyorsanız, yani PC'nize dediğim gibi önermem. Biz serverda Windows kullanıyoruz. Dolayısıyla Windows programını indiriyorsunuz. Oradan da yine Google'la girişinizi yapıyorsunuz arkadaşlar ve sonra bu şekilde serverda arka planda çalışarak puan toplamaya başlıyor sizin için. Bir eklenti, yani tarayıcıya eklenti değil, direkt bilgisayara bir program olarak kurulup arka tarafta çalışıyor arkadaşlar. Ve burada da işte ekstra yapılacak şeyler var. Onları da göstereyim birazdan size. Hemen gelelim şöyle bir Twitter'larına bakalım. 163K falan takipçisi var. Burada işte Alpha Testnet başladı falan filan diye zaten başta tweetlerini atmışlar gibi gibi. Buraları geçiyorum. Şimdi gelelim asıl şu kısma. Bu kısma geldiğinizde işte dediğim gibi alttan ya da işte siteye girerken Gmail'inizde giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bende diyor ki şu an connected senin node'un diyor. Dolayısıyla işte bir gündür falan çalışıyor falan diyor. 1500 puan olmuş. Ben dediğim gibi 3-4 gün çalıştırdıktan sonra baktım puan gelmiyor gibiydi. Burada herhangi bir puan birikmemişti. Sonra kapatmıştım. Bugün girdiğimde baktım, ha, puanlar yansımış. Okey, o zaman neden olmasın, kuralım arkada dursun, zaten serverda çalışıyor. Şimdi şuradan sol tarafa geçtiğimizde ne var? Referans kısmı var. Yine onu götür bunu getir falan filan muhabbetinin olduğu alan. Bu ödül kısmı var. Burada işte topladığınız puanları falan filan görebiliyorsunuz. Burada işte günlük aldığınız puanları falan buraya yazmışlar. Nasıl puan aldığınıza dair. Şurada cüzdan var. Bu cüzdanı zaten siteye giriş yaptığınızda kendi oluşturuyor. Size bir cüzdan adresi veriyor. Burada birikecek şu D-gramlar falan, daha sonra bunları çekebiliyor falan olacaksınız ki bunları yan tarafta bir ek olarak da kullanabileceksiniz. Global kısmında da işte nerede ne kadar insan çalıştırıyor falan gibi herhalde bir istatistik haritası yayınlamışlar. Account kısmında bildiğiniz klasik işte kendinizin account alanı arkadaşlar. Şimdi çok basit olan kısma geri dönelim. Ne yapacağınızı ben göstereyim. Neredeydi benim server sayfam? Server tarafına geçelim. Server tarafına geçtiğimizde arkadaşlar işte arkaya kurduğunuz program bu. Şu yani, hatta bizim biliyorsunuz serverda şu da çalışıyor. Arkada hem dolar kazandırıyordu. Bu Hivello'dan güzel airdrop almıştık aslında, ilk gün satsaydık 100 doların üzerinde bir karımız vardı ama biz çok sonra görünce airdrop haberini tabii sattığımızda, yani satacağımız zaman 10 dolara kadar düşmüştü fiyatı. Bu da Ağustos sonunda bir airdrop daha yapacak. O yüzden ben bunu da arkada çalıştırıyorum. Bu da bir program gördüğünüz gibi. Şurada aşağıda program. Şu datagram da bir program. Yani tarayıcıya falan kurmuyorsunuz. Arkada bağlı olarak çalışıyor. Burada da işte gösteriyor. Şuraya geldiğinizde de işte programın içinde şurada uygulama ayarları diyor arkadaşlar. Burada da zaten node'unuzun connect değilse şayet şuradan connect'e basıp şey yapabiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz. İşte bilgisayar başladığında otomatik çalışsın, programa update geldiğinde otomatik update etsin kendini diyebiliyorsunuz. Ya da kendiniz manuel şuradan update var mı kardeşim diye bakabiliyorsunuz. Update varsa zaten birkaç kere update yaptım ben de. Otomatik olarak yüklüyor.
Bunu kapatıp yükleyip sonra geri tekrar açılıyor. Bu kadar basit. Bu arkada çalışıyor ve size şurada gördüğünüz puanları kazandırıyor. Bir eklenti falan değil. Tamamen bir program. Aynı şunun gibi. Öyle çok da bilgisayarı yormuyor. Arkada dursun. Şöyle hani aşağıya indirirsiniz. Aynı tarayıcılarda çalıştırdığınız gibi. Arka planda kalabilir arkadaşlar. Sonuçta bir şey çıkarsa amenna, gelen dolaresleri yeriz daha sonrasında. Şimdi çok uzatmadan da bugünün airdrop haberine gelelim. Evet, biliyorsunuz bu da bir Depin projesiydi. NodeGo diye bir projeydi. Daha önce cüzdanımızı bağlayıp kazanıp kazanmadığımızı görmüştük. Bugün itibariyle de ne kadar adet aldığımızı gösteriyorlar. Fakat bu projede Oç çıktı. O'nun çoğunun çocuğu çıktı. Uganda teyzesi neyse konuşamadım bile sinirden amk. Niye diyeceksiniz? Normalde evet 1880 tane işte kazandım falan diyor. Şu kadar puanın karşılığında falan filan diyor. Normalde hemen gelelim şöyle. Bakın bugün bunların kendi Twitter sayfası. Daha 2 saat önce şöyle bir tweet attı Oçlar. Efendime söyleyeyim, normalde işte biz zaten size demiştik %100'ünü TGE'de, yani token çıktığında bütün tokenleri size verecektik. Fakat ne hikmetse işte gece yattık, sabah kalktık, aklımıza bir fikir geldi. Dedik ki siktir et insanları, ne gerek var lan, %10'unu ver, %90'ını da kendin sat kararı aldık <laughs> falan demişler belli ki. 9 aya bölmüşler geri kalan %90'lık kısmı, %10'u başta vermişler. Ulan bari pezevenk %50'sini başta ver de tamam de ki hani %50'yi de kardeşler işte 5 aya böldüm, 6 aya böldüm de. Çopar başta sen diyorsun hepsini vereceğim. Gel benim testnetim var, katıl, biz de katılıyoruz, çalıştırıyoruz, ediyoruz, puanımızı kazanıyoruz. Tam token çıkacağı gün ki bugün birazdan birkaç saat sonra çıkacak piyasaya. Ha diyor ki ben %10'unu veriyorum kardeş. Ha, haberin olsun, %90'ını da 9 ay sonra vereceğim. Yani 9 ayda ay ay vereceğim diyor. Ya bir siktir git, affedersin. Bu projeden de bir sikim olmaz. Onu da baştan söyleyeyim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kriptoda işte böyle çakal projeler illa her zaman her yerde oluyor. Bu Depin'de de oluyor. Normal testnetini çözdüğümüz projede de oluyor. Telegram botlarında da kaç kere bunları yaşadık. Bunun gibi yavşak projeler de oluyor. Aradan çok iyi projeler de çıkabiliyor. O yüzden biz katılmaya, kurcalamaya devam edeceğiz. Yani şayet dedikleri gibi aslında tokenleri verecek olsalardı, yani şuradaki benim işte ne kazanmışım? 188 adet 180, 1880 tane token kazanmışım. Bunun hepsini bana ilk günde verse şu an 0.05 mi ne gözüküyor? Hani açılmadan önceki fiyatı tabii büyük ihtimalle çöp olur gider. Biz bunları satamayız da. Elime hepsini vermiş olsaydı arkadaşlar hani 90-100 dolarlık bir en azından bir kazanç sağlayacaktı büyük ihtimalle. Bir Depin projesi içinde yani 100 dolarlar falan ideal. Sonuçta testnet gibi her gün uğraşmıyoruz. Server'da arkaya atıyoruz. Kendi kendine aylarca çalışıyor. Sorun o değil. Ben hani çok emek verdim, çok uğraşıyorum da efendime söyleyeyim aldığım airdrop dişimin kavuğuna yetmiyor diyemem. Öyle bir şey değil Depinler. Arkaya kuruyorsunuz. Takılıyor orada kendi başına. Onda bir sorun yok. Ama işte böyle çakallık yapıp gelip %10'unu şimdi işte bakın bir saat sonra açılacakmış token, gelip alacağım burada. Burada da seçenek sunmuşlar. İşte ya MX borsasına ya Layer Bank bilmem ne borsasına ya da işte Solana cüzdanınıza çekebilecekmişsiniz tokenleri. Ama şerefsizliktir. Oyunun kuralını son saniyede değiştiren projelerden hiçbir zaman bir cacık olmadı, hiçbir zaman bir sikim olmadı. Olmayacaktır da piyasaya çıktığında tokeni çöp haline dönüşecektir. Ben de alır almaz zaten satarım. Geri kalan 9 ay umurumda bile olmaz. Zaten 9 ay sonra büyük ihtimalle bu projede kripto ekosisteminden yok olmuş olacaktır. Hayırlısı olsun. Hani kazandıysanız ben linkini yine bu videonun altına koyacağım ama tabii ki ben şu an hani bunu neredeyse bir hafta önce <laughs> videosunu çekiyor olacağım. Bir hafta sonra yayınlanıyor olacak. Çünkü bu haber bugün çıktı. Yoksa daha önceki videolara da iliştirirdim ama yapacak bir şey yok. Hazır bugün Depin projesi çekiyorken airdrop'u da koyayım dedim. Bizim Telegram sohbette zaten bunların haberlerini hızlıca alıyor olursunuz. Oraya katılmayı unutmayın. Bununla ilgili hatta şey de yaptım ben. Onu da göstereyim. Bugün tweetini de attım. Az önce <clears throat> 51 dakika önce tweetini de attım. Videoda söylediğim aynı şeyleri burada da söyledim. Twitter'dan da elimden geldiğince arkadaşlar her ne kadar PC başında olmasam da duyduğum haberlerin hepsini hızlıca airdrop'ların özellikle burada paylaşmaya çalışırım. İnternet buldukça. Buradan mutlaka takip edin Kripto Escobar 0 diye. Ya da tekrar ve tekrar hatırlatıyorum, şu Telegram sohbet kanalımıza da giderseniz orada da hızlıca arkadaşlarımız tartışıyorlar, konuşuyorlar, bir haber aldıkça oradan paylaşıyorlar. Videolar o yüzden biraz gecikmeli geliyordur. Bir hafta öncesinden geliyordur. Aklınızda olsun, sövmeyin bana da. Sizi videosuz bırakmamak için önceden çektim, hepsini sıraladım. Velhasılı kelam dostlar. Ne yapıyoruz? Hemen kanalın ana sayfasına dönüyorum. Bir abone olarak izlerseniz falan filanlar işte ya. Bunlara gerek var mı? Yok. Bence yapan yapıyordur zaten. O halde bugünkü videolukta bu kadar. Ha, şu depin şeylerini gösterecektim. Onu da sonda göstereyim. Şu oynatma listelerine geldiğinizde arkadaşlar bu depinleri buraya ayırmıştım. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bu adam ne anlatıyor? Bugünkü videodan bir cacık anlamadım falan diyorsanız şu oynatma listesinin başından falan bir başlayın. Anlayacaksınız ne demek istediğimizi. Yani depinlerden akıyor bir şeyler yine 3 dolar, 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar. Çok iyi proje yakalayan arkadaşlarımız 600-700 dolar kazanan da oluyor depinden. Biz de peşindeyiz hala. Kurcalamaya da devam ediyorum. Depin projesi geldikçe de hem videosunu yapmaya hem katılmaya da devam edeceğim. Videonun sonunda da yine Telegram'dan bunu bana göndermiş arkadaşa da teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla dostlar.